Bu arkadaş çok hızlı ama hızlılığı onu acemiliğe çok yakın gösterdi.
Ve geçen çok şeyim vardı.
Onu sana söyleyeyim. Haldır küldür gidiyorsun.
Olabilir abi.
Hiç sağ gözetle, gözetmeksizin basıyorsun.
Şu şurayı mı diyorsun abi?
Onu üstte görmedin.
O üstü gördüm ben de.
Gördüm.
Gördüm, ona sıktım. O süteden çıkışta görmedim ben onu.
Hmm, geç gördüm ben ya.
Hepimiz aynı hata yaptık. İkinci sütrede görüyoruz onu.
Şimdi aynen.
İlk sütrede görmüyoruz. Yani uzak mesafe aramıyoruz. Yakın mesafede arıyoruz.
Aynen.
Onu kaçırdık hep.
Şimdi
Sen yine masumların gözünün yaşına bakmadın yani.
Sen nasıl yine vurdun onu ya?
masumu mu vurdun lan?
Abi ben evet eee, <laughs> abi elleri görmedim.
Sivili vurmuş.
Sivil daha cazip duruyor.
Ben bu sefer elleri görmedim.
Seni var ya şarjörle döveceğim ya çocuk.
Sivil yani, eller yine böyle. Yine vuruyorsunuz.
Ama ben elleri görmedim işte.
Yine vuruyorsunuz arkadaş yani. Anlamıyorum ben sizi.
Elleri görsem vurmayacağım abi.
Eller görünüyor. Nasıl görmedin ya?
Abi yeterince kaldırmamış abi ellerini.
Ben zaten direkt ellerinden gördüm
Kesinlikle gözüküyor. Hiç
Ben
şeyi, masumu.
kıvırma yani.
Ben göremedim.
ben kaldırdım.
Senin bir önceki parkurda aklında kaldığı için bence bam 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 gittin.
Ben bunu net söylerim.
Aslında en tedbirli davranacak kişi sendin.
Evet.
Sen niye iki kez omuz değiştirdin?
Ne dedi?
Ben olsam hocanın
Aynen.
Ha?
yerine puan kırarım. Net söyleyeyim yani. Niye? Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Şimdi kimden emir aldın abi? Kimden talimat aldın yani?
Emir almana gerek yok ki. Emir almana gerek yok.
Niye ama sağdan zaten sutreden çıkacaksın, sola atıyorsun, bir daha sağ yapıyorsun.
Hayır. Oradan çıkarken
Tünelde kaldın, bir bekliyorsun. Ne düşündün orada?
abi orada pencere var ya, o beni şaşırttı.
Ne penceresi? Ha, alt pencereden mi?
Sağda.
Pencereye mi eğilip atacağım acaba diye düşündüm.
Pencereden mi atacağım?
Tünelden ne diyor?
Sen yine hocaya dua et,
Ne dedi?
Ha?
ayakta atış yapıyordun. Net söyleyeyim yani.
Bak evet.
Hiç kıvırma, ayakta atış yapıyordun.
Orada
Hoca sana dedi ki çök.
Tünelden çıkar çıkmaz diz çökerek. Tünelden
Aynen.
Evet.
çıkar çıkmaz.
Aynen.
Söyledi üstüne basa basa.
Yani anahtarcı kelimeler var, böyle şifreli kelimeler var.
Evet, evet, evet.
Onları yakalayacaksın.
Bazı kelimeleri zaten hoca iki üç kez tekrar yapıyor. Burada bastırıyor aslında.
Ben hiç orada tereddüt etmedim mesela.
Sekizinci eleme parkuru da bitti. Bazı şeyler hiç <laughs> değişmedi. Köşeye, hepinize köşe hatası ekledim. Bir de yeni bir şey çıktı şimdi, <laughs> namluyu köşeden çıkartıyorsunuz. Nasıl köşeden namluyu çıkartabilirsiniz ya? Köşeden namluyu çıkartmak demek adam sizi zaten görüyor demek. Ben buradayım demek. Köşeden namlunuzu çıkartıyorsunuz. Yani olay bitti yani. Yani her şeyi doğru dilimlemesen bile namluyu ne dedik? Biz uzak, tüfek kadar uzak kalın. Neyi varsa elinizde artık. Tabanca varsa tabii mesafe biraz daha yaklaşıyor. Ona göre yapın. Hatta tabanca da biraz açıyorsun kendini yani. Tam sıfır tabanca kadar gelmiyorsun. Tabanca kadar gelsen zaten dönemezsin yani. Tamam mı? O mesafeyi çok açarsanız da olmuyor. Çok daraltırsınız da olmuyor. Ne yapıyor? Tüfek takılıyor, çekiyorsunuz. Şimdi o bir şey çıkarttınız, namluyu çıkartıyorsunuz ya. Köşeden namlu çıkıyor yani. Adam ne yapar? Köşede durur, çeker namlunu. Biter yani. Veya ben buradayım der diyorsunuz artık yani. Hani biz zaten kimseye karşı bunu bir şey yapmıyoruz ama burada görsel olarak güzel olmuyor. Namlu çıktığım zaman olay bitiyor yani.
Hepinize köşe hatası yazdım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Parkuru anlatıyorum. Kukaları devam edin diyorum. Kuka yine parkuru net anlamamışsınız yani. yüzde yüz <laughs> anlaşılmamış parkur. <laughs> Şey ben kendimde buluyorum artık. <laughs> Ya ben anlatamıyorum.
Yok hocam.
Hani şeye alışmadınız.
Zaman geçti ya.
Sürpriz parkura alışamadınız herhalde. Ee, parkur önceden geziyorduk ya. Yine mi gezsek acaba? Ne yapsak? Gezip dolaşalım mı?
Böyle iyi hocam.
Ha?
Böyle iyi.
İyisiyle kötüsüyle parkur bitti. Ve bir sonuç ortaya çıktı. Ne demiştik? Geçen hafta parkurla bu haftaki parkur zamanları toplanacak ve toplam puana göre bir eleme olacak. Geçen hafta eleme yapmamıştık. Bu hafta aramızdan bir arkadaş ayrılacak. Bu parkurun birincilerini söyleyeyim. Bu parkurun birincisi Fırat.
Evet.
İkincisi Turan. Üçüncüsü Melih. Bu parkurun sonuncusu da Abdülmecit. Şimdi geçen haftaki parkurla bu haftaki sürelerini toplarsak yine birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çıkıyor. Burada biraz aslında malumun, malumun ilanı gibi olacak ama bir numara Fırat, iki numara Melih, üç numara Turan. iki saniye falan bir fark var aranızda. Çok az bir fark var.
Melih değil mi?
Evet. Melih'le aranızda çok bir, az bir fark var. Ve son da Abdülmecit.
Talihsiz.
Evet. Biraz talihsizlik oldu ama.
Bence de yapabileceğin şeyleri yapmadın ve de çok bazen çok hızlı yapıyorsun. Gençliğin verdiği bir şeyle. Buradaki en genç yarışmacı sensin.
Evet.
Ee, bu gençliğini daha iyi bir yönde kullanman lazım. Tamam, süratli yapabilirsin ama ne yapıyorsun? Süratli yaparken de bakıyorum mesela hiç hata yapmasan en hızlı yapan sensin. Bu sürat sana bazı şeyleri es geçmene sebep oluyor, tamam mı?
Evet. Evet.
Yani bayağı fark var yani. bir yirmi dokuz yapmışsın. Senden sonra en iyi, en iyi hızlı yapan bir otuz altı yapmış. Tamam mı?
Yani yedi saniye daha beklesem aslında çok daha iyi.
Ya sen o e, parkura girdiğinde ya heyecanlanıyorsun, tamam mı? Bir şey var orada yani. Heyecanlanıyorsun. Bir tane iyi kaçırdıktan sonra çok çabuk demoralize oluyorsun.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra toparlayamıyorsun. Asıl ondan sonra seni toparlayabilmen lazım. Bunu da gençliğine veriyorum. Buradaki birlikteliğimiz buraya kadar. Ne yapıyoruz?
Her şey için çok teşekkür ederim hocam.
Vedalaşıyoruz. Ben de teşekkür ederim. Ayağına emeğine sağlık.
Sağ olun hocam. Her şey için.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
İleride bir zamanda tekrar görüşürüz. Tamam.
Görüşürüz hocam.
Hadi kendine iyi bak bakalım. Evet.
Evet. Son üç kişi. Haftaya. Bir kişi daha aramızdan ayrılacak. O zaman ne diyelim? Bir sonraki parkurda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Geçen hafta dediğim gibi birinciydim. Bu hafta da birinciyim. En başından beri bu yarışmada dediğim şu nokta. Birinci olmanın ilk haftalarda hiçbir önemi yok. Son haftalara yaklaştığımızda birincinin önemi var. Çünkü rakipler azalıyor, psikoloji baskı üzerinde oluyor ve ben ilk röportajlarımda dediğim şey son haftalarda birinciliğe saklıyorum kendimi. Artık Fırat Bakar'ı hep birinci göreceksiniz. Çünkü parkurlar daha önce benim çalıştığım benzer parkurlar. Olay biraz daha gerçek simülasyona döndü. Kısıtlama tarafınız yok. Bütün alanı change etmeniz gerekiyor. Bütün ormanı, bütün alanı. O yüzden görmekle bakmak arasındaki farklar çıkıyor ortaya. Uzun süredir yakın korumalık yaptım. Şu an bir şirkette yakın koruma müdürlüğü yapıyorum. Bana verdiği mesleğin güzel taraflarından biri de bakmakla görmek arasındaki farkları iyi ayırt edebiliyorum. Vallahi herkes konuşuyor. Ben birinci olacağım. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Ben konuşmuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sağda ce- cevabımı veriyorum. Başarı bir varış noktası değil, aslında bir uzun yoldur. O yüzden daha bitti demiyoruz. Birinci olmuş olabiliriz. Ama önümüzde iki hafta daha var. Buradan birincilikle kupayla ayrılmak istiyorum.
Aralarında en hızlı bendim. Çoğu zaman da en hızlı bendim. Daha öncesinde bir parkurda on beş saniye yaptım. Diğerleri otuz saniye yaparken ben on beş saniyede girip çıktım. Bir ıskamdan dolayı otuz beş saniye yazdı. Orada sondan birinci oldum mesela. Yani ona rağmen sondan birinci oldum. Rehineler ve sivillere biraz daha çalışmam gerekiyor. Çok fazla gördüğüm şeyler değildi. Melih abi olsun, Turhan abi olsun, onlar I D P A'de zaten yarıştıkları için aynı şekilde rehine görüyorlardı. Ondan dolayı hiçbir sıkıntıları yoktu ama ben gördüm mesela, baktığımda hani onun rehine olup olmadığını ya da masum olup olmadığını çok anlayamadım. E, alışık olmadığımdan dolayı. E, bundan sonraki hayatımda daha çok çalışacağım. Elendiğim için üzgün değilim kesinlikle. Aslında bir yandan kırgınım kendime. Hani o da benim hatamdan dolayı olan bir şey. Arpacık ayarına bakmam gerekirdi. Bakmadım. Normal hayatta da zaten tüfekleri gez arpacıkta değil de Red Dot gibi işte optiklerle kullanıyoruz. Beni eleyen adamlar, yani benden üst üç kişi, çok büyük bir süre farkı yoktu aramızda. Geçen haftaki parkurda yaşadığım sıkıntıdan dolayı aslında sonuncu oldum. Orada sıkıntı yaşamasaydım, bir ceza alsaydım bile belki bu hafta üçüncü ya da ikinci olabilirdim.
İşte parkurda üçüncü oldum. Benim için kötü. Çünkü kaç haftadır bir, iki, bir iki diye gidiyorduk. O nedenle bu haftayı beğenmedim kendi performansım. Önceki haftayı da beğenmedim. Gelecek haftaya bekleyeceğiz bakalım. Dört gözle bekliyorum neler olacak.
Abdülmecid'i gönderdik. Onun adına üzücü, bizim adımıza sevindirici bir durum. Parkur her zamanki gibi Bülent Kuru'ya özgü, Bülent Kuru tarzını gösteren sürprizlerle dolu bir parkurdu. Hatalarımız yine vardı tabii ki ama bu parkurda bir tık daha iyiydik sanırım. Hatta ben birazcık daha saklı hedefler bekliyordum. O yüzden biraz fazla tarama yaptım. Sürede biraz kaybettim. Fırat yine freni patlamış kamyon gibi zafere doğru gidiyor. Tabii benim tabanca eğitimim daha fazla. Fırat'ın taktik tüfek eğitimi daha fazla. Artık son parkurlarımız. Sona yaklaşıyoruz. Yani bambaşka bir yerde bulabiliriz kendimizi haftaya.
Hazır mıyız?
Hazırız hocam. Yani bizi suyun içine sokup sonra sudan çıkartıp hadi atın diyebilir. Bülent Kuru bu.
Bülent Hoca bayağı bize bir S A T eğitimi veriyor yani kendisi.
Böyle olması lazım ama. Ha, böyle olması lazım.
Biz buraya atış yarışmasına geldik zannettik ama
Son üç kişi, yarı final. Acımadan ezip geçeceğim.
Yavaş, sakin, sakin. Yine çok acele, çok hızlı bir parkur yaptı. Süresi. Evet, yürü.